AFAD tarafından yapılan açıklamaya göre Konya'da 5.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremi hisseden birçok vatandaş panikle kendisini evinden dışarı atarken AFAD bazı metruk binalarda hasar olduğunu duyurdu. Konya Teknik Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Yaşar Eren, Konya'daki fay hatlarının az olması vatandaşta buralarda hiçbir zaman deprem olmayacağı algısına dönüşmüş durumda. Fay hatlarının az olması depremin olmayacağı anlamına gelmez ifadelerini kullandı.
Konya bölgesi deprem riski açısından riskin, tehlikenin en düşük olduğu bölgelerden biri ama bu hiçbir zaman KONYA'DA deprem olmaz anlamına gelmiyor. Geçmişte biliyorsunuz 2009 yılında 10-11 Eylül depremlerinde yine yaklaşık bu büyüklüğe varan iki deprem yaşamıştı Konya. O depremler tabii Konya fay zonu üzerinde ve hemen Konya fay zonu da Konya'nın batısından geçiyor. Bu deprem ise yaklaşık 20 kilometre yatay olarak mesafede Kızılören civarında episantrı bulunan bir deprem.
Depremle alakalı şiddetinin neden bu denli hissedilir olduğuna değinen Profesör Doktor Eren, şehir merkezi zemininin alüvyal yapıya sahip olması olduğunu ifade etti.
Buna benzer olarak bölgede Konya fay zonumuz var. Ilgın fay zonu var, Altınekin fay zonu var ki Altınekin fay zonuna bağlı da 5.7 büyüklüğünde geçmişte deprem bulunuyor. Eğer Konya il merkezi için konuşursak tabii dün depremi oldukça şiddetli hissettik. Uzun müddette hissettik. Bunun da sebebi Konya il merkezinin alüvyal bir zemin üzerinde bulunması maalesef. Tabii alüvyal zemin depremi büyütme etkisi var. Depremi daha şiddetli hissediyorsunuz.
Depremin şiddetine ve de tekrarlama aralığına da değinen Eren, Konya bölgesindeki fayların deprem üretme aralıklarının çok geniş olduğunu ifade etti.
Konya Ovası'nı oluşturan kenar fayları dediğimiz faylar var. Bunlardan Konya Fay Zonu 15 kilometrelik bölümü yine Türkiye Diri Fay haritasında geçti. Bu fayın da 6-6,5 büyüklüğünde deprem üretme potansiyeli var. Ancak şunu söylemekte fayda var. Bu fay Konya bölgesinde, Orta Anadolu bölgesindeki fayların deprem üretme aralıkları çok geniş. Yani hiçbir zaman bir Sakarya gibi, Düzce gibi, Erzincan gibi de bu bölgedeki deprem tekrarlanma aralıkları genellikle binlerce, belki 10.000 yıl civarında. Artı fayların da oluşturabileceği maksimum büyüklük 5-7 arası diyebileceğimiz orta büyüklükte bir deprem olabilir.